Sen de Yetiştir kanalının değerli takipçileri, bugün size çelikten köklendirme ile ilgili tekrar bir video çekeceğiz. Çelikten köklendirmeyi tekrar size uygulama olarak göstereceğim. Elimizde farklı cinslerde dut çeliklerimiz var. Asma çeliğimiz, üzüm çeliğimiz var. Yine şu eşki kara dut çeliğimiz. Bu beyaz dut, bu da mor dut. Takipçilerimiz genellikle işte kayısıdan, kirazdan köklendirme olur mu şeklinde yorumlar yapıyor. Ben başaramadım. Tekrar bu videomda tekrardan köklendirmeye çalışacağım ama bu iyice profesyonel olursak, yani odadaki nemi, ısıyı falan düzenli olarak ayarlarsak, yani profesyonel bir seramız olursa köklendirme mümkün ama genelde bunlar anacı aşı yöntemiyle, yani kabuğu, sert kabuklar diyebiliriz. Yani bunun içinde kiraz, erik, kayısı, nektari, şeftali, bu tür sert kabuklar genelde anacı aşı yöntemiyle elde ediliyor. Diğer türlü limon olsun, portakal olsun, turunçgiller, zeytin, nar çok basit köklenebiliyor arkadaşlar. Yani normal hiçbir şey yapmadan, köklenici falan kullanmadan bile toprağa yerleştirin. Nar çok rahat şekilde köklenecektir. Şimdi daha önce hazırladığım çeliklerimiz, uçlarını şu şekilde aldık. Yatay kısımda bu tepelerini kestik. Burada tepelerine macunumuzu çekiyoruz. Şu şekilde. Sıvı kaybını engellemek için. Daha sonra markası gözükmesin diye internetten sipariş ettiğim köklendirme hormonumuz var. Bunlar internette 4000 pp ile 8000 pp arasında değişmekte. Bu şekilde odunsu ya da böyle yeşilimsi bitkilere göre değişiklik gösteriyor. Bu şekilde alırsanız, hani neyi üretecekseniz ona göre almanızı tavsiye ederim. Aldığınız yere sorarsınız. Üretim olarak kokopit kullanacağım arkadaşlar. Kokopit, Hindistan cevizi kabuğunun torf haline getirilmesinden elde ediliyor. Mikrop barındırmıyor.
Mikrop barındırmadığı için hem de besin olarak da çok besleyici bir toprak. Bu şekilde çeliklerimizi yerleştiriyoruz. Yine ayrıyeten pet bardakta toprağa dağılmasın. Hani bir ekerken hani rahatça risk olmaması açısından şu şekilde kokopite doldurup bu şekilde de köklendirme yapacağız. Pet bardağın etrafını daha önce deldik su giderleri için. Şu şekilde yine macunumuzu çekiyoruz. Hormonumuza batırıyoruz. Daha sonra pet bardağımıza dikiyoruz. Bu eğer köklendiği zaman etrafındaki topraklar durduğu için köklendirme şansımız daha kolay olur. Diğer türlü hepsini birlikte köklendirdiğimiz büyük pettekinlerin toprağa dağılacağı için biraz daha saksıya veya işte ekeceğimiz zaman, toprağa ekip buluşturduğumuz zaman tutma riski biraz daha, yani tutmama riski daha fazla. Şu şekilde pet bardaklarda da aynı şekilde asma çeliklerimiz iki göz bu şekilde, üç göz, iki göz şeklinde yine aynı şekilde aldık. Buna da aynı şekilde macunumuzu sürüyoruz. Bunu da başka bir pet şişeye inşallah ekeceğiz. Köklendirme hormonunu unuttum. Bu şekilde. Asmayı fazla köklendirmede bekletmenin bir manası yok. İnce kabuklu. Fazla beklemesi asit olduğu için zararı olabilir. O yüzden direktmen şu şekilde ekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buradaki ürünlerimin hemen hemen hepsini çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde hazırladım. Köklendirme olduğunda tekrar sizinle son aşamasında videomu paylaşacağım. Her zaman dediğimiz gibi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Vakit ayırıp izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.